Sizi Oriflame kazanç fırsatlarıyla tanıştırmak istiyorum. Harika bir iş fırsatı içerisindesiniz ve siz isterseniz balık tutabilirsiniz, isterseniz okyanuslara açılabilirsiniz. Oriflame'i bir sandal gibi düşünelim. Sandalı hareket ettirmek için iki tane kürek gerekiyor. Birisi satış küreği, diğerinin de üye yapmak, ekip kurmak, yani marka ortağı olduğunu düşünelim. Satış, kendim de bir tüketiciyim. Evimin ihtiyaçlarını alırım. Sabun, şampuan, diş macunu, duş jeli. Annem, babam, kardeşlerim ve komşularımın da ihtiyaçlarını benden almalarını sağlayabilirim. Bu bana %30'luk bir ekstra kazanç sağlar. Kendi ihtiyaçlarımı aldığımda da uygun fiyatlı alıyorum. İşte kendi ihtiyaçlarımı bedavaya getirmeye başladım bile. Daha çok kazanmak istiyorum. Peki o zaman ne yapmalıyım? O zaman işte ikinci kürekte harekete geçiyor olmalı. Ne demektir o? Üye yapmak. Peki nasıl üye yapacağım ya da kimi üye yapabilirim? Potansiyel çevrem benden ürün almak durumunda değil. Onlar da üye olarak uygun fiyatla ürünlerini alabilirler. Örnekliyorum, 260 TL'lik ürün aldım. Bu 260 TL'lik ürünü puan değeri kaç dediğimizde 100 başarı puanı ve ben burada ihtiyacımı alırsam uygun aldım, satarsam da %30 kar elde ettim. Benim dışımda sizler de kazanabilirsiniz. Çünkü sizler marka ortağısınız. İş ortağı arkadaşlarımız, alışveriş miktarları belli. 130 puanın 330 TL olduğunu düşünelim. 150 puanın 400 TL olduğu, 40 puanın 100 TL, 210 puanın da 500 TL olduğunu kabul edelim. Bu ürünü müşteriye satacak olursa her bir üyemizin %30 bir kazancı olacak. Ben onları bu işe ortak etmiştim. Marka ortağı oldular üyelerim. Bu puanların toplamı 150 puan, 40 puan, 210 puan ve benim de burada bir puanım var. Toplam 530 puana ulaştım. Ne demektir bu? 500 puanda 49 TL artı bir kazanç. Kişisel alışverişimde vardı 130 puan. 530 %4 limitine ulaştım. Kişisel alışverişimden de ekstra %4 kazanç elde ederim.
Burada diyelim ki bir üst basamağa çıkmak istiyorum, lider olmak istiyorum. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlarımı bulup çekirdek takım seçiyorum. Onlar artık benim lider adaylarım. Onlar liste çıkartıyorlar. Ben de bilgi akışı sağlıyorum. Diyelim ki şuradaki üyem 1000 puana ulaştı. Buradaki bir üyem 500 puana ulaştı. İşte iki kolumu büyüterek bu şekilde 500, 1500 benim yapacağım artı üyeler ve onların üyeleriyle 2000 puana ulaştığımızı düşünelim. İşte burada %12 dilimine ulaşırım. Bu kez şuradaki arkadaşım 1000 puanın %8'ini alır. Buradaki arkadaşım 500 puanın %4'ünü alır. Ben de 2000 puana ulaştığım için buradan %12'lik dilimde ekstra kazanca ulaşırım. Burada söylemek istediğim şey şu: her zaman puanlar yukarıya toplanır. Para dağılımı her zaman aşağıdan başlar. Kim ne kadar hak ettiyse buradaki %4'ümüz alır, buradaki %8'imiz alır ve burada da %12 ben olduğum için ben de dağılım gerçekleştikten sonra kalanını alırım. En adaletli sistemlerden biri olduğunu gururla söylüyorum. Hiç kimse birbirinin üstünden para kazanamaz. Herkes en son başlayan bile ilk başlayanın önüne geçip başarılar elde ederek çok büyük kazançlara ulaşabilir. Ve sorularınız için, iletişim için mutlaka bize ulaşmanızı öneriyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.